Arkadaşlar merhabalar. dokuzuncu sınıflarda köklü ifadeler videolarımız devam ediyor. Ben Gürkan Çubuk. Sana iyi dersler. Bugün köklü ifadelere devam ediyoruz. Geçen hafta biliyorsun bunun e, geçen video birinci dersini işlemiştik seninle. Bu da ikinci videomuz. Bakalım bugün detaylarda seninle neler yakalayacağız. E, yepyeni bir başlıkla, yani köklü ifadelerde çarpma işlemiyle e, durumu biz değerlendirelim istiyorum. Peki ben sana bunların direkt püf noktasını vereyim. Bakın köklü ifadelerde çarpma yapabilmek için arkadaşım buradaki derecelerin aynı olması lazım. Eğer dereceler aynı değilse çarpma işlemini gerçekleştiremeyiz. Müdahale ederiz ama ilk etapta çarpmayı gerçekleştiremiyoruz. Peki nasıl Gürkan Hocam? Bakın mesela kök üç ile kök yediyi şuralarda biliyorsun ki bir önceki videoda gözükmeyen bir iki olduğundan bahsetmiştim. Yani dereceleri aynı. Dereceleri aynı olduğu için biz bunu çarpıp buraya yirmi bir diyebiliyoruz. Yani kök yirmi bir diyebiliyoruz. Fakat sen de anladın ki e, az önceki uyarımı dikkate alırsan üçüncü dereceden beş ile mesela dördüncü dereceden ikiyi çarpamayız. Çünkü buradaki dereceler aynı değil. Birazdan dereceler aynı değilse ne yapacağımızı da sana göstereceğim. Hatta sıralama soruları çok meşhurdur. Sınavlarda, işte testlerde çok fazla karşımıza çıkar. Bunlara da bakacağız. Şöyle bir kritik noktayla dersimize başlayalım. Dereceler aynıysa bunları aynı kök içerisinde çarpabiliyorsun. Burada yaptığım gibi. Mesela beşinci dereceden on ile beşinci dereceden ikiyi buradaki arkadaşlar derecelerimiz aynı olduğu için ikisini aynı çatı altında çarpabiliyorsun. Ama farklıysa çarpamıyorsun. Mesela bir örnekle bu, bunu pekiştirmek gerekirse bakıyorum. Bunun da derecesi üç, bunun da derecesi üç. Şayet en sonuncusunun da derecesi üç. Demek ki ben ne yapabiliyorum? Bunların hepsini üçüncü dereceden tek kök içerisinde şu şekilde çarpabiliyorum. Çünkü neden? Dereceler aynı olduğu için aynı yer çatı altına toplayabiliyoruz. E bunları çarptığımızda, hatta şöyle geniş bir yer açayım kendime. Bir bakayım. Şurası iki kere yirmi kırk. kırkla da e, yüz, bin yaptı burası. bin. Biliyorsunuz zaten bin onun küpüdür. Hatta kökün derecesiyle benim sayımın üzeri uyduğu için birbirini götürür. on diye de çıkmış oldu sonucumuz. O zaman ilk sorudan ve bir önceki sayfadan sana anlatmak istediğimi yakaladığını düşünüyorum. Dereceler aynıysa bunları çarpabiliyoruz. Dereceler aynı değilse, şu an ekrana gelen soru gibi. Bak mesela üçüncü dereceden ikinin karesi var. Burada da Eğer derece yazmıyorsa iki olduğunu biz e, seninle çalışmıştık daha önce. Bunları çarpamam. Ancak düzenli hale getirirsem çarpabilirim. Peki nasıl yapacağım hocam bunu? Bakın şimdi buranın derecesi üç. Buranın derecesi iki. Şu an çarpmaya uygun değil. Hemen zihnimizden diyoruz ki acaba üç ile iki nerede birleşir? üç ile iki arkadaşlar altıda birleşiyor. O yüzden bunları bizim ne yapmamız lazım? altıya denk getirmemiz lazım. Bak şimdi. Buranın altı olması için burayı iki ile genişletirsem içeriği de iki ile genişletmem lazım. Diğer tarafın altı olması için burayı üç ile genişletirsek burayı da üç ile genişletmemiz lazım. Yani son durum altıncı dereceden iki üzeri dört, altıncı dereceden iki üzeri üç oldu. İkisi de artık aynı dereceye sahip olduğu için çarpmaya müsait hale geldi. Tabanlar aynıysa üstler toplanır mantığını yaparsak cevabımız arkadaşlar şöyle daha geniş yazmam gerekirse altıncı dereceden iki üzeri yedi diye bırakabiliriz. Sorunun devamını şöyle yapabiliriz. Mesela yedi, altı ve bir diye ayrılabilir ya. Şu dışarıya iki diye çıkabiliyor. Neden? Çünkü şununla şu uyduğu için. Bak şu derece ile şu uyduğu için bunu dışarı atabiliyorsun. Diğeri maalesef içeride kalmış oldu. Test sorusu olsaydı şıklarda büyük bir ihtimalle bu olacaktı. Sınav sorularında belki okul yazılılarında burada da bırakan öğrenci arkadaşlarımız oluyor. O zaman e, buraya kadar öğrendiğimiz kısım dereceler aynıysa çarpmaya müsait haldedir. Dereceler aynı değilse de genişleterek dereceleri eşitlemen gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Peki bölme işleminde nasıl bir çalışma yapacağız bölme işleminde? Bakın e, bölmede de aynı mantık geçerli. Eğer buradaki kökün dereceleri aynı ise bunları aynı çatı altında bölebiliyorsun. Zihninde çoktan canlandığını burada hissediyorum. Mesela on olsun. Şurada da şöyle mesela iki olsun. Nasıl olsa şurayla şura uyduğu için çok fazla zorlanmadan bunları aynı yedinci dereceden kök içerisinde bölüp buraya beş diyebiliyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Dereceler aynı değilse e, genişleterek de eşitlemeye gayret edeceğiz. Bakalım bir sonraki ifadede ne var? Şanslıyım. Neden? Herkesin derecesi burada eşit. Gözden geçirelim. Şurada gözükmeyen iki var. Burada gözükmeyen iki var. Aynı şekilde burada da var. Hepsi uyduğu için tek kökü alıyorum bak. beş, üç, bir de on beş var. E zaten on beş bölü on beşten bu sorular bizi önümüzdeki sayfalara yavaş yavaş ısındırıyor. Ne yapıyoruz? Temelini atıp daha böyle karışık sorularla dersimizi pekiştireceğiz. Hmm, bir sonraki soruya bakalım. İşte bu sorular muhakkak hangi kitabı alırsan al nedir arkadaşlar çıkabilecek soru modelleridir. Kök ikinin adına A demiş. Kök üçün adına B demiş. E bizden istediği de kök içerisinde sıfır nokta yirmi dördün A ve B cinsinden eşitini.
Aramamızı istiyor. Bak şimdi neler olacak. Hemen şöyle kökümü açtım. sıfır nokta yirmi dördü ondalıklı yazmak istedim. Yani yirmi dört bölü yüz de yazabiliyorum. yüz zaten kök dışına on diye çıkıyor. Ama yirmi dört şimdilik burada bir dursun. Değil mi? yüz zaten dışarı çıkıyor. Biz biliyoruz ki yüz dışarıya on diye çıkar zaten. Onu direkt attım fakat yirmi dört kaldı. Şimdi normalde şöyle yaparsam hata payı çok fazla olmaz. Yani yirmi dördü kafadan da çıkartacak arkadaşlar tabii ki vardır ama e, biz hata payını sıfır indirmek için yirmi dördü hemen ikiye bölüyorum. on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. He, hemen ne diyoruz bakın. Şurada üç tane iki var bak. Bir tane de üç var. Dolayısıyla ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen isimlerine bakıyorum. Kök ikinin adı A'ydı. Ee, hemen şuraya A'ları yapıştırabiliriz. Şöyle bir yazayım bakalım. A çarpı A çarpı A. Şu kök üç de B'ydi. Buraya da B diyebiliriz. Bölü on. Yani cevap A küp, A küp çarpı B bölü on gelmiş olabiliyor. Bir de bir ikinci yol vereyim arkadaşlar buraya. Şıklarda bu da olabilir. Yani A küp e, çarpı B bölü on da olabilir. Şu da olabilir. Şu ikisini çarptığımızda kök iki ile kök iki çarptığımızda normal iki geliyor. Kalanları harflendirebilirim. Yani kök iki A'ydı, kök üç B'ydi. Aşağıda da on var. Sadeleştirdiğimizde A çarpı B bölü beş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bu da doğru cevap olarak kabul edilebilir. Şıklarda bu da olabilir. Bu da olabilir. Farklı alternatif şıklarını da seninle burada paylaşmış olalım. Ee, hocam bunu da anladık biz. Peki devam edelim. Acaba e, köklü ifadelerin payda, yani kesirlerde pay ve payda kavramları incelediğimizde alt taraf köklüyse, birinci nokta seninle anlaşmak istediğim kısım, köklü ifadelerde kesrin alt tarafı köklü hiçbir zaman bırakılmaz. Tamam, yani pay ve paydadan oluşan kısımda e, özellikle dikkat etmeni istediğim yer payda köklü bırakılmaz. Peki hocam köklü bırakılmazsa nasıl bir yol izleyeceğiz? Onu da sol taraftaki A ve B şıklarında sana izah etmeye çalışayım. Unutma, prensibimiz payda asla köklü bırakılmaz. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Bir kişi varsa kendisiyle genişletilir. İki kişi varsa eşleniği ile genişletilir. Eşleniği. He, o zaman yeni bir kelime kullandı burada. Eşlenik. Eşlenik nedir? Ondan da bahsedelim. Hocam eşlenik nedir? Pat diye oraya eşlenik dedin sen ama eşleniği de biraz içini açar mısın? Açalım. Mesela kök on bir artı kök ikinin eşleniği kök on bir eksi kök ikidir. E, yani ortadaki işaret değişir. Artı ise eksi, eksi ise de artı olmuş olur. İşte mesela burası kök on üç eksi kök yedinin eşleniği kök on üç artı kök yedidir. Bunlar arkadaşlar biz eşlenik diyoruz. O yüzden burada eksi olduğu için eşlenik olan bizim bunu artılısını yapmamız gerekiyor. A maddesine geri dönelim. Şununla şunu çarptığımızda şöyle kalemi değiştirelim. iki kök iki Bununla bunu çarptığımızda da kök iki çarpı kök iki. E zaten şurası kök dört yaptığı için dışarıda iki diye çıktığı için bunlar birbirini götürür. Buradan cevabımız kök iki olarak temiz bir net cevap çıkmış oluyor. Ne yaptık bizim burada? Köklerden kurtarmış olduk. Peki bir diğerine bakalım. Eğer iki kişiden oluşursa eşleniğiyle çarpacağımızdan bahsetmiştik. Sorunun devamını da yakalayalım. Şununla ikiyi genişletelim. Yani iki çarpı kök beş artı kök üç. Aşağısı da kök beş eksi kök üç ile kök beş artı kök üçü çarpacağız. Kök beş artı kök üçü. Şuraları şöyle keseyim. Aşağıdan devam edeyim. Bunu dağıtalım. Ya da e, dağıtmayalım. Şöyle yapalım. Kök beş artı kök üç. Şimdi sana bir tüyo daha vereyim. Bak bir tüyo daha. Eşlenikler çarpılırken. Şimdi normalde sen şöyle yapmak istiyorsun biliyorum bak. Bununla bunu çarpalım. Bununla bunu çarpalım. Sonra devamında da işte bununla bunu, bununla bunu çarpalım gibi devam etmek istiyorsun. Doğru bir yoldur. Fakat eşlenik çarpımlarının kısa yolu vardır. O da arkadaşlar hadi aramızda kalsın, içlerini birbirinden çıkartmak. O zaman ne oldu? Seni birkaç satırdan kurtardım. Ha, hocam sanki yeni bir şey öğrettin gibi orada. Sağ tarafa not olarak yazar mısın? Yazıyorum. Kalem de değiştiriyorum. Bak şimdi şuraya dikkat. Kök A artı kök B ile kök A eksi kök B'yi çarpmak demek, yani eşlenikleri çarpmak demek, bunları birbirinden çıkartmak demektir. İçlerini ama birbirinden çıkartmak demektir. Kök içerisinde olması tek prensibimizdir. Bunların ikisinde de kök varsa ve birbirinin eşleniği olarak çarpıyorsam içlerini çıkartabilirsin. Yani bir sonraki sayfada kök on ile kök iki çarpı kök on eksi kök iki dersem uzun uzun dağıtmak yerine içlerini çıkardığın zaman daha pratik bir çözüm olacaktır. O yüzden çıkartman gerekiyor. Burada da öyle birbirinden çıkarttık. iki bulduk. E, iki satırdan kurtarmış oldum e, biz işlemlerde. Şunları sadeleştirdik. Kök beş artı kök üç sonucuna ulaşmış olduk. O zaman payda köklü bırakılmaz diye notumuzu alalım. Tek kişi ise kendisiyle çarpıyoruz. İki kişi ise de burada eşleniğine çarpıp yolumuza devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki soruda da büyük bir ihtimalle bunlarla ilgili sorularımız gelecek. Şimdi sol taraf eşlenikle çarpmaya e, müsait. Sağ tarafta kendisiyle genişleteceğiz. Bakalım. E, zaten burada bir kişi olduğu için kendisiyle çarpıyoruz. İki kişi olduğu için de burada da eşleniğiyle çarpıyoruz. iki ile şunu çarpalım. Bu zaten deminki yaptığımızın zannedersem aynısı geldi. iki ile çarptık. Aşağıda kök beş artı kök üç ve kök beş eksi kök üç verdik. Evet, çarpı. Şimdi kök üçü hem pay ile hem de payda ile genişletelim. Yani üç kök üç bölü kök üç çarpı kök üç diye ne yaptık? Daha izah edici, her detayını anla diye buraya açık açık yazdım her şeyi. Bakın kök üç ile kök üçün çarpımı Kök üç ile kök üçün çarpımı kök dokuz yani üç diye çıkar dışarıya. O yüzden bu bunları götürür. Sadece kök üç kaldı. Tamam, aşağıda bir şey kalmadı. Şurasını da şöyle kök beş artı kök üç diye vermiş olduk. Bir önceki sayfadaki notumuzu tekrar anımsamak gerekirse eşlenik çarpımlarının, yani altını yeşil kalemle çizdiğim yerin eşlenik çarpımının kısa yolu iç kısımları birbirinden çıkartmaktı. E bunlar da gitti. Kök beş artı kök üç çarpı kök üç gibi arkadaşlar temiz bir ifade kalmış oldu. Peki bakalım ne gelecek? Heh, pardon. Şurası arada eksi varmış. Düzeltiyorum. Şurada eksi varmış. O zaman daha rahat oldu soru. Artı ile eksi birbirini götürdü. Cevabımız kök beş diye çıkmış oldu. Son dakikada sorunun detayını yakalamamız iyi oldu. Yoksa çarpacaktık. Peki bunu da hallettikten sonra bir sonraki sayfaya geçelim. İç içe kökler. Bunlar da gene karşılaşacağımız soru modellerinden bazılarıdır. İç içe köklerde şöyle bir küçük bir bilgi verelim. Bilgi. Eğer karşılaştığın soruda iç içe kökler varsa ve ara işlemler toplama çıkarmaysa, toplama, çıkarma gibi e, işlemlerle çalışma yapıyorsan sağdan sola doğru çözülür soru. Yani sağdan sola doğru gitmen lazım. Tamam mı? O yüzden burada da ara işlemler toplama ve çıkarmadan kaynaklandığı için en sağdan başlıyorum. Şimdi kök dokuz üç diye çıkıyor. E burada dörtten üçü artık çıkarttığım zaman bir oldu. Şöyle yazalım. Kök on iki artı kök on beş artı bir. Değil mi? Bak tekrar şöyle hızlıca üzerinden geçeyim. Şu üç diye çıkar dışarıya. dörtten üç çıktığında zaten burada bir. biri de yazdık. Bu ikisini topladım. Kök on altı dışarı dört diye çıkar. E şimdi bu yandakiyle topladığımızda gene kök on altı dışarıya gene buradan dört diye çıkmış oluyor. Adım adım gidebilirsin. Hatta hep şöyle tek kalemde de bitir bunu bak. dokuz üç diye çıkar. Bununla bunu çıkarttık. bir, bir diye çıkar. on beş artı bir on altı dört diye çıkar. on iki artı dört on altı. O da kök dışına dört diye çıkıyor. Boş sayfa açtığına göre bize bir şey <laughs> anlatacaksın. Evet, özel durum vardır. Bakın şimdi burada şöyle özel bir durum diyoruz. Bunu da şöyle açmış olduk. Şimdi nedir bu özel durum? Arkadaşlar bir kalıp var matematikte bak. Kalıp sorusu. Köklü ifadeler alt başlığında minik bir kalıbımız var. O kalıpta şudur bakın. A artı iki kök B. A artı iki kök B. Ha, şimdi nedir bu? Buna bir dikkatlice bakalım. Yalnız bunu anlatmadan önce hemen şundan da bahsetmek istiyorum. Birazdan e, kalıp olarak özel başlık açtığım sayfada sana öğreteceklerimi lütfen dikkatlice e, izlemeni istiyorum. Bazı antik şehirlerdeki o gizli mermer taşların üzerinde bu tarz şifrelemeler vardır. Demek ki o dönemlerde de matematik kullanıldığını ve matematikteki artık nasıl bir çözüm yaparak onların nereye ulaştıracağını bilmiyoruz. Çok keyifli bir alan ama bunu da birçok tarihi eserlerde rastladığımızı şimdi sana daha dikkatli bakman için anlatmak istedim.
Peki nedir bunlar? Şimdi bakın. Bunlar özel kalıplardır. Kök büyük kök olacak bak. Bir tane büyük kökümüz olacak. Büyük kökümüz olacak. A artı iki kök B. Şimdi şayet şu büyük kök varsa, şu büyük kök, içeride de küçük kök varsa ve olmazsa olmazın iki şartımızın burada bulunması lazım. Biraz da iki yoksa ne yapacağımızı da söyleyeceğim ben sana. Eğer bu şekilde bir kalıpla karşılaştıysan bakın olay şudur. Öyle ki sayı bulacaksın ki çarpımları burayı verecek, toplamları da burayı verecek. Bunları bulduğun zaman soruyu büyük oranda çözmüş oluyorsun. Daha aydınlatıcı olabilmek için şöyle sayısal çalışalım. Mesela şuraya on diyelim, buraya da yedi diyelim. Bak kalıbıma uyuyor. Büyük kök var, küçük kök var ve iki var. O yüzden ne yapacağız? Şöyle yapacağız hemen. Bu beş ile ikinin çarpımı. Kontrollerimi yapayım. Çarpımları burayı verdi. Toplamları da burayı verdi. O yüzden bu arkadaşlar kök beş artı kök iki olarak çıkar. Bu da arkadaşlar kalıbın geldiği noktadır. Tamam mı? Kök beş artı kök iki. Burası artı olduğu için buraya artı yazdım bak. Eksi olsaydı eksi yazacaktım. Tamam, eksi olsaydı eksi yazacaktık. Bir tane de eksili bir örnek verelim. Mesela şuraya yirmi diyelim, buraya dokuz diyelim. Zaten senin şu an ben beş kere dört hocam bu dediğini hemen hissettim zaten. Çarpımları yirmi, toplamları dokuz. Bu da dışarıya kök beş eksi kök dört diye çıkar. Burası eksi diye buraya da eksi yazmış olduk. Arada eksi varsa şu özel durumu da kaçırma. Bak eksi varsa büyükten küçüğü çıkartmak gerekiyor. Yani bazen böyle sen refleks olarak kök dört eksi kök beş yazmak isteyeceksin. Dikkat, öyle yazma. Arada eksi varsa toplamada değişmiyor da. Yani toplamanın çünkü hani değişme özelliği var ya. E, ama çıkarmada arkadaşlar büyükten küçüğü çıkarmanı isteyeceğim. Buna dikkat etmekte fayda vardır. Diğer sayfaya geçmeden bir minik antrenman daha yapmak istedim. Mesela şuraya on üç diyeyim, buraya on dört diyeyim. Bazı arkadaşlar hocam on üç çarpanlarına ayrılmıyor ki diyecek. Aslında bak on üç çarpı bir. Bak çarpımları on üç, toplamları on dört. O yüzden bu da kök on üç artı kök bir olarak karşımıza çıkmış oluyor. Bu neymiş? Bu özel durumdur. Özel durumu da öğrendiğimize göre sıradaki soruya bakabiliriz. Bir kere şimdi yukarıda iki a eksi bir var. Aşağıda kök beş eksi kök iki var. Refleks olarak eşleniyle çarpmak istiyorum ama dur, acele etmeyelim. Sağ taraf çünkü özel kalıp. Bak özel kalıp. Şurada büyük kökü gördüm. Küçük kökü gördüm ve buradaki ikiyi gördüm. Hemen ne yapıyorum? Şunu yapıştırıyorum bak. Çarpımları on, e, toplamları yedi. O zaman bu resmen kök beş artı kök ikidir. Şunun altına bir koyup iç dış yaparsam, yani kök beş eksi kök iki ile kök beş artı kök ikiyi çarparsak ki Ee, artık sen de ben de biliyoruz ki biz böyle uzun uzun çarpmayı acemilik olarak görüyoruz. Uğraşamayız onunla. Biz ne yapacağız? İçerileri çıkartmamız eşlenik çarpımlarında yeterlidir. İki satırdan kurtuluyorsun. Yani bir satırdan veya artık neyse. iki a eşittir dörtten a'yı da tertemiz iki bulduk. Yolumuza devam ettik. Hiç hızımızı kesmeden. Yeni soruyu ben de çok merak ediyorum. Bakalım neyle karşılaşacağız. Oo, çok tatlı bir soru. Çok tatlı bir soru. Neden? Bak şimdi burası çiftse, burası da çiftse, cevap da sıfırsa. Hiçbir şansın yok. Sıfır artı sıfır olması lazım. Eğer burası tek olsaydı düşünmem gerekecekti ama çift olduğu için ne yapıyoruz? sıfır artı sıfırdır. Dolayısıyla a artı b eksi birin sıfır, iki a eksi b eksi beşin de sıfır olması lazım. Bunları hatta şöyle alt alta yazalım. Bunu buraya attım. iki a eksi b'nin de beş olması gerekiyor. Taraf tarafa topladığımda b'ler gider. üç a altıdan a'yı da buradan iki bulmuş olduk. Evet, a iki ise de yerine yerleştirip b'yi bulacağız. Ee, b de buradan eksi bir geldi. İkisinin çarpımını sorduğu için çarptık. Ne geldi? A çarpı b eksi iki olarak karşımıza çıkmış oluyor. Unutma, çiftse sıfır artı sıfır diyerek yolumuza devam etmemiz gerekiyor. <laughs> Peki. Devam. Şimdi buraya bakalım. İşte bu havalı sorulardan bir tanesidir. Kök yedi artı bir bölü kök altı eksi kök üçe a demiş. Kök yedi eksi bir bölü kök altı artı kök üç ifadesinin a türünden eşiti nedir diyor. Şuna dikkat ettin mi? Birbirinin eşleniği. Yukarıdaki ile aşağıdaki birbirinin eşleniği. Bak adam buna a mı demiş? Biz de altta kalmayalım, buna b diyelim. Aslında benden b'yi istiyor yani şu an. Bunları yan yana çarp arkadaşım, yan yana bak. Kök yedi artı bir ile kök bir aynı şey ya. E, refleks olarak kök yazdım. İdare et. <laughs> Kök yedi eksi kök bir ile kök altı artı kök üç. Çünkü bir ile kök aynı şey. Şimdi bak adam buna A demişti. Ben de alttakine B dedim. Bunları yan yana çarptım. Yani şununla şunu yan yana çarpmak demek. Bununla bunu yan yana çarpmak demek. Dolayısıyla şu an ekrandaki gibi bir ifade çıkmış oldu. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü şu, bunlar birbirinin eşleniği. Yan yana çarptığımda içerileri çıkartacağımı az önce öğrenmiştim. E bunlar da birbirinin eşleniği. E o zaman bunda da içlerini birbirinden çıkartacağız. Ne oldu? altı bölü üçten iki eşittir A çarpı B oldu. Az önce B'yi bulmamız gerekiyor demiştik. O zaman çarpı A. Öbür tarafa bölü A diye geçtiği için al sana B'yi de burada bulmuş olduk. Zaten A cinsinden istiyordu. A cinsinden de bulmuş oldum orada. Geldik bir özel soruya da. Eskiden üniversite sınavında buna benzer bir soru çıkmıştı. Soru bankalarında zaten garanti bu sorular var. Bunlar nedir biliyor musun? Bak Her öğrencinin muhakkak aklına paydayı eşitleyeyim mantığı gelmiştir. Paydayı eşitleyeyim. Paydayı eşitleme. Ne yapacağız biliyor musun? Çünkü bak payda eşitlersen buraya işte artık kaçla birleşeceğini bilmiyorum ama büyük sayılar gelecek. Payda eşitlemekten daha ziyade sana minik bir tüyo vereyim. Kök içerisinde böyle kesirli ifadeler varsa payda eşitlemekte çok uzun süreceğini hissettinse Gürkan Hoca'nın şu cümlesi aklına gelsin. Bak iki kişi muhakkak, o iki kişiyi bul bana. <laughs> İki kişi muhakkak bir şeyin karesidir. Bir şeyin karesi bak. İki kişiyi bulman lazım. Abi. Muhakkak bir şeyin karesi. Bir tanesini buldum bak. Şu, bu bir bölü üçün karesi. Bunu buldum. Bir tane daha bulman lazım. O da şu. Bu da bir bölü beşin karesidir. Ee, zaten bu tarz sorularda iki kişi muhakkak bir şeyin karesi olmuş oluyor. Onları tespit ettikten sonra bir bölü beş eksi bir bölü üçün bu kare açılımıdır mı diye yorumlayabilirsin. Şimdi kare açılımı neydi? Ee, hatırlatıcı formülümü şuraya vereyim. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi. Buraya eksi ise burası da eksi oluyor. Kontrol edelim. Birincinin karesi, evet burada. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, o da burada. İkincinin karesi o da burada. Demek ki doğru yapmışım. Artık tek bir şey kaldı. Şuradaki gözükmeyen ikiyi ben bildiğim için bununla bu birbirini götürüyor. Çift olduğu için mutlak değer koyman lazım. Çift olduğu için. E zaten bunu üç ile bunu beş ile genişlettiğimizde eksi iki bölü on beş oldu. Dışarıya da iki bölü on beş diye arkadaşlar çıkmış oldu. Mutlak değer, değer koymayı unutma. Çiftse mutlak değer koyacağız. Çünkü e, artı ve eksi kavramlarını karıştırmamak adına bu şekilde yapabiliyoruz. Tüm farklı soru modellerini seninle paylaşmaya çalıştım. Toplama, çıkarma, iç içe kök, eşlenik bunları seninle paylaştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.